Ben evden çıktım. Ee, bir gün fırına gidiyordum ki yanıma bir araç yaklaştı. Ee, camı indirdi. Merhaba dedi. Ee, ben de merhaba dedim. Karşılık verdim ona. Bana e, yaşımı sordu falan. E, nerede oturduğumu sordu. Ben de e, yani söyledim her şeyi. Engelli basketbol oynadığını söyledi bana. Benim de oynamamı, e, oynamak istediğimi sordu. Ben de o zamanlar yani engelli basketbol, tekerlekli sandalye basketbol hakkında hiçbir şey bilmiyordum.